iki bin yıllık bir eser Roma Tiyatrosu, önemli bir eser. Tiyatronun tamamı beş bin kişilik. Maalesef şu anda elimizde kalan oturma alanlarını düzenlediğimizde yaklaşık bin beş yüz kişilik bir tiyatromuz olacak. iki bin yıllık geçmiş olan. Kültür Bakanlığı ile yapmış olduğumuz protokolde da burada senede dört kez konser verilecek. Cumhuriyet'in yüzüncü yılında da konserle bu alanımızı taçlandıralım istiyoruz.
Ankara Roma Tiyatrosu, Ankara'nın en önemli tarihi mirası. Belediyemiz tarafından yaptırılan uluslararası bir kültür mirasını kendi nesillerimize doğru bir şekilde aktarmak. En büyük amacımız bu. Güvenlik yirmi dört saat kamera çekimleriyle sağlandığı gibi iki sene sonra yirmi dakikalık animasyon haline getirilip tüm süreç kamuya arz edilecek.